Kazanmak istiyorsak bize iki iyi okçu daha lazım.
Şimdi yapmamız gereken şu. Önce gidip turnuvaya kaydımızı yaptırıyoruz.
Sonra da ailelerimizin yanına gidip bu turnuvayı kazanacağımız hakkında söz vermek.
Ve Salih Hoca'ya gidip onu ikna etmeyi deniyoruz.
Salih Hoca ikna olduktan sonra ki bilirsiniz bana hiç dayanamaz. Onun önderliğinde sabah akşam deli gibi çalışıp turnuvayı kazanıyoruz. Ya da sabah akşam çok ya. Sonuçta derste çalışmak lazım değil mi?
Biz birlikte olduğumuz sürece her şey gelir Arda, merak etme. Ama sizin eve dönmenize iki saat kaldı.
Tamam, endişeye gerek yok. Biz şimdi bir kaydımızı yaptırabilsek iyi ama.
Sahi okulun adı neydi Asya?
Özel Alim Cezeri Koleji. Aa sahi, okulun adı Cezeri.
Bakın işte, bu bir işaret. Biz bu turnuvaya katılırız. Artık kazanırız. Neden? Çünkü Cezeri bizim adamımız ya.
Hadi bulalım şu okulu.
Aa, merhaba. Biz Özel Alim Cezeri Koleji'ni arıyoruz da. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Biliyoruz da söyler miyiz? Sanmam.
Kız size insan gibi soru sordu. Cevap versenize.
Prensip olarak kaybedenlerle konuşmuyoruz.
Bu bize zarar verir.
Ben şimdi size bir zarar vereceğim ama.
Sinan, değmez.
Biz yokken bu Temrenli'nin suyuna ne kadarlar? Burası okulsa bizim daha önce gördüklerimiz neydi?
Eskiden Temrenli'de böyle bir okul yoktu ki.
Taygu'dan bile iyiymiş.
Uf, keşke burada okuma şansımız olsaydı. Adı bile güzel.
Kayıtlar galiba içeride oluyor. Gelin girelim. Merhaba, biz Alp oyunlarına kayıt olmak istiyoruz da.
Tabii olur. Kulübünüzün adını öğrenebilir miyim?
Mavi Ay.
Emin misiniz? Burada Mavi Ay diye bir kulüp gözükmüyor.
Hanımefendiciğim, bu mümkün değil. Mavi Ay her yerden gözükür. Buradan bile.
Çocuğum yalan mı söyleyeceğim? Gözükmüyor işte. Demek ki kayıtlı değil.
Nasıl değil ya? Nereye kaydolmamız gerekiyordu?
Bir dakika, siz şimdi Mavi Ay'ı hiç duymadınız mı?
Bütün kasaba bizi bilir.
Arkadaşlar tamam, belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Ee, siz kulüp derken tam neyi kastettiniz acaba?
Bunu.
Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, yek, dü, se, car, pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok. Aman diyene vur bir tekme. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe.
Tekrardan merhaba.